Çin, kripto para sektörüne yön veren ülkelerin başında geliyor ve kısa süre önce yaşananlar da bunun kanıtı. Bu tür kısa kripto para haberleri için abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Çin tarafından yapılan açıklamalarda Bitcoin, B T C, madenciliğinin regüle edileceğinin vurgulanması, sektöre tepetaklak etti ve piyasa bir haftalığına sarsıldı. Chia Network, altmış bir milyon dolar yatırım aldı. Bitcoin fiyatı bu süreç esnasında otuz bin dolara kadar gerilerken birçok isim ve kurum temiz enerji odaklı kripto para projelerine odaklandı. Şu an bu konuda Çin'i kasıp kavuran kripto para projesinin ise Chia olduğu görülüyor. iki bin on yedi yılında BitTorrent yatırımcısı Bram Cohen tarafından geliştirilen Chia Network, dünyanın en büyük yatırım firmalarından önemli bir fonlama aldı. Chia, Andreessen Horowitz, A on altı Z ve Richmond Global Ventures gibi yatırımcıların aralarında bulunduğu bir fonlamada altmış bir milyon dolarlık gelir elde etti. Chia Network'e yatırımcı akını. Bloomberg tarafından aktarılan bilgilere göre diğer katılımcılar arasında Breyer Capital, Slow Ventures, True Ventures, Naval Ravikant ve D H V C gibi diğer önemli isimler de yer alıyor. San Francisco merkezli firmanın şimdiden beş yüz milyon doların üzerinde fonlamaya ulaştığı ve Çin içerisinde bir hayli popüler olduğu söyleniyor. Chia'nın başkanı ve C E O'su Gene Hoffman, konu hakkında yaptığı açıklamada ise son dönemde yaşananların aslında Chia lehine olduğunu vurguladı. Chia'nın hükümetler, bankalar ve diğer kurumlar tarafından kullanılan alım-satım ve ödeme sistemi olma hedefine sahip olduğu aktarılıyor. C E O, aynı zamanda ilerleyen tarihlerde I P O yapacaklarını da vurguladı. Hard disk ve S S D kıtlığı başlayabilir. Chia Network'ün Çin içerisinde gördüğü yoğun talep, hard disklere olan talebinde rekor kırmasını sağladı. Chia ağı ve X C H isimli kripto para birimi, Proof of Space and Time isimli bir konsensüs yapısına sahip. Bu da ağdaki onaylayıcıların yüksek miktarlarda depolama alanına sahip olması gerektiğini gösteriyor. Chia ağındaki katılımcılar ise bu sebeple ciddi anlamda S S D ve hard disk satın almaya başladı. Ethereum madenciliğinin ekran kartı sektörünü etkilediği gibi Chia'nın da hard disk ve depolama birimi odaklı sektörü olumsuz etkilemesi bekleniyor. İlerleyen günlerde S S D ve hard disk sıkıntısı çekilebilir. Chia Network ise aldığı yeni fonlamalar ile beraber rekor bir şekilde ilerlemeye devam ediyor.